Peter, bu kodlarda x eşittir 5 falan yazıyor. Söyle bana, bu variable denen şey tam olarak ne?
Stewie, variable yani değişken, bilgisayarın belleğinde saklanan bir veriye verdiğimiz isimdir. Yani aslında kutu gibi düşün. Üstünde etiket var, içinde değer var.
Anladım Peter. Peki bilgisayar bu kutuyu gerçekten nerede saklıyor?
Bellekte. Bilgisayarın belleği numaralandırılmış hücrelerden oluşur. Mesela sen x eşittir 5 yazdığında bilgisayar boş bir adres buluyor. Diyelim adres 1010. O adrese 5 değerini koyuyor ve diyor ki bu adresin adı artık x. Sen koda x yazınca aslında bilgisayar 1010 numaralı hücreye gidip değeri okuyor.
Peki bu hücreler her zaman aynı boyutta mı? Yani bir sayı ile bir yazı aynı yeri mi kaplıyor?
İşte olay burada. Değişkenin türü bellekte kapladığı alanı belirler. Mesela bir int genelde 4 byte yer kaplar. Bir float yine 4 byte ama ondalıklı sayı tutar. Bir char sadece 1 byte. Bir string ise aslında bir sürü karakterin yan yana dizilmesidir. Yani daha çok yer kaplar.
Yani değişken aslında isim, adres ve bu adreste depolanan değerdir. Doğru mu?
Aynen öyle. Sen ismi yazıyorsun. Bilgisayar ise arka planda adreslerle uğraşıyor. Bu videoyu kaydet, bir arkadaşına gönder ve unutma. Adresi olmayan variable'a asla güvenme.